Vallahi danışma daraltılmış danışma toplantısıydı. Daraltılmış toplantımız bile salon almadı gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Genel başkan yardımcılarımız, il başkanımız güzel mesajlar verdiler. Zaten pandemiden dolayı da biraz özledik bu toplantıları. Güzel oldu. Teşkilatımıza bir şöyle şey geldi, can geldi iyice. Zaten sahada çalışıyoruz. İnşallah 2023'e bomba gibi hazır vaziyette Güdül olarak, diğer ilçelerde öyle tabii. Hazırlıklarımız tamam. 2023'ü bekliyoruz.
Güdül'de durum nasıl?
Güdül'de de iyi, güzel hizmetler yapıyoruz. Güdül Belediye'mizin olsun, hükümetimizin yaptığı hizmetler var ama büyükşehirin hizmetlerinden maalesef yararlanamıyoruz. Öyle bir dertler de yok zaten. Biz ilçe belediyesi olarak yapacaklarımızı yapıyoruz. İnşallah çarşı restorasyona başladık. Güzel oldu. Güdül'ün çehresi değişiyor.
Büyükşehir el atmıyor mu Güdül'e?
Yok, büyükşehirden fazla bir yardım göremiyoruz. Bir şey yaptıkları yok zaten.
O merkezi hükümetin bayağı...
Tabii hükümetimizin, Allah razı olsun, bakanlarımızın, Cumhurbaşkanımızın tabii başta. Dün mesela bir hünnap fidesi dağıttık. 9000 fide dağıttık. Hünnap ağacı, o meyvesi var.
Evet.
Sağ olsun Cumhurbaşkanımızın, Tarım Bakanımızın, İl Başkanımızın, Necati Bey, ilçe başkanımızın da büyük katkıları oldu. Hünnap'ın da merkezi olacak Güdül. Yani bu tür tarımla ilgili de güzel bunu bir örnek olsun diye söyledim. Başka çalışmalarımız da var. İnşallah güzel gidiyor. 2023'ü Allah'ın izniyle rahat geçtikten sonra daha güzel hizmetler yapacağız.
Rekor bir oy var mı burada?
Var inşallah, bekliyoruz.
Peki.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun.